Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan daha selamlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlere bir lonca tanıtacağım. Lonca göstereceğim. Benim de içlerinde olduğum lonca göstereceğim. Sizlere arkadaşlar, ben yetkiliyim bu loncada. Öncelikle onları da söyleyeyim. Sizler de gelmeyi unutmayın. Şimdi loncadan bahsedeceğim de şöyle bir loncayı göstereyim. X3 coin çarpanı RGB isim işte. Ondan sonra sıralama bu arada kasacağız. Sadece kişi toplamaya çalışıyoruz. Pelerinimiz de çok iyi. Adımız da Dime Maze diyorum ben. Hem böyle esprik kalp şekilde diyorum da bu arada adam gitti usta, neyse. Gelebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar loncanın detaylarından bahsedelim. Sizler gelip lonca alımları açık arkadaşlar. Lonca savaşlarımız oluyor. Katılabilirsiniz. Lonca içi çekilişler oluyor. Ondan sonra nasıl diyeyim? Alımlar oluyor. Alımlar ama şu anda kapalı diye biliyorum. Arkadaşlar gelebilirsiniz. Şimdi daha böyle detaylı söyleyeceğim ama şu adamı bir eleyim, yoksa çok bela olursa biliyorsunuz <laughs> konuşamayız diyecekken elendi bile. Loncamızın Discord'da açıklamaları var. Benim de Discord'um var. Gelin. Ülkücü Serçe'den geldik derseniz iyi olur. Ben zaten kendi şeyimi koyacağım. Arkadaşlar God Bridge deniyorum. Neyse yapamıyoruz. Son bir kere daha deneyeyim. Şimdi loncanın pelerini falan böyle arkadaşlar. Neyse lan bu bölgeye de blok koyamıyormuşuz. Şunları atalım, çaprazda gidelim. Çaprazdan yaparız, deneriz bir şeyler. İnşallah CPS limitini aşmam çünkü çok CPS çıkıyor. Ben bir farklı tıklayış şekli buldum. Arkadaşlar çift sekiyor böyle. Aşırı iyi yani, CPS limitini de aşıyor şimdi. Övgü falan için değil, aşıyor yani, kötü oluyor bu da, düşüyorum. Öyle tıklamıyorum ama hızlı olması için bazen öyle tıklayabiliyorum. Şunu yiyelim, adam yanda. Arkadaşlar sizler loncaya benim davetim ile geleceksiniz. Benim davetim ile gelebilirsiniz, iyi olur. Benim sunucuma da gelebilirsiniz. Discord sunucumda şöyle şeyler, etkinlikler dönüyor. Minecraft Premium veriyorum davet yapana ya da çekilişlerde. Ya da CraftRise oyunda The Kingdoms dinara para birimi veriyorum. Hepsi var arkadaşlar, gelebilirsiniz. Şimdi PvP atarken konuşmayacağım ve oraya edit koymuşumdur büyük ihtimalle. Adam ışınlanıyor çok.
Tamamdır. Arkadaşlar niye konuşmadım söyleyeyim, çünkü konuşurken çok oynayamıyorum. Yani sizler de bu tür sponsorluk tarzı videolar için bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Bu lonca benim de sayılır arkadaşlar. Çünkü herkesin emeği geçiyor. Yani ben de şeyin burada bir yetkiliyim. Hani bizim de emeğimiz var loncanın içinde. Biz de bir adımız var hani <laughs> loncanın içinde. Gelebilirsiniz. Yani tamamen ben de varım. Ben de oynamak falan isterseniz benim sunucuma da gelin. Ek olarak oynarız. Loncaya da gelirseniz iyi olur. Ben de vakitle büyüyorum inşallah. Şimdi bakın yol yaparken de konuşamıyorum. Düşecek gibi oluyorum da. İnşallah düşmeyiz. Şimdi şu adama direkt gitsek mi, zaten bir eksiğimiz yok. Neyse şuradan bir TNT MNT fullleyek de. Tamam arkadaşlar, gidelim. Şimdi bakın PvP esnasında konuşmayacağım. Bunu artık her videolarda alışmaya çalışın. Çünkü ben konuşmayarak oynadığım zaman ne bileyim arkadaşlar, bunu fark ettim bu arada. Daha böyle iyi oynuyorum. Daha böyle hani konuşmayınca odağımız bozulmuyor oyuna karşı, ama onun dışında odağım çok bozuluyor. İşte sizlere diyorum arkadaşlar, öyle arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar ben sizlere Lonca'nın <clears throat> birkaç bir şeyinden bahsedeceğim. Lonca'nın öncelikle tekrar söyledim ama bunları söyledim ama tekrar söyleyeceğim. Lonca'nın X3 coin çarpanı var. RGB adı var. Güzel bir pelerinimiz var. Pelerini değiştirelim derseniz gelin. Zaten değişeceğiz. Pelerin, güzel bir pelerin falan bulabilirsek değiştirebiliriz. O sürekli değişiyor arkadaşlar. Kanka sen şöyle sil kanka. Ananı Neyse arkadaşlar, videomuzun devamı Skywars'a gidelim. Evet, ışınlandık Skywars'a. Arkadaşlar az önce kötü bir kelimeyle böyle bir durduk. Aa, yanlış anlamayın. Neyse. Şimdi son olarak Lonca'nın tekrar özelliklerini söyleyeyim. Yani önce gelirseniz yetki sahibi olabilirsiniz. Birazcık böyle lonca alımları falan başladığı zaman güzel bir yetki alabilirsiniz. Zaten deneme moddan başlıyorsunuz moderatöre kadar. Ben moderatör, yani moderatörüm şimdi orada. Oyun için moderatör de alacağım. Admin de olacağım. İnşallah bu vakitte bu terfiniz gidiyor eğer sizler loncada iyi olursanız. Yani loncada bir kötülüğünüz görmezse falan filan iyi böyle iyicene böyle gidebiliyorsunuz. Neyse.
Lonca'nın benim en çok sevdiğim şey X3 coin çarpanı ve pelerine. Büyük YouTuber loncalarında böyle görüyoruz ki şey çok iyi değil. Nasıl diyeyim? O cape'leri iyi değil arkadaşlar. Yani bu loncanın cape'i iyi. Böyle düşük bir lonca seçtim ben. Kişisi de düşük. İçindeki insanlar da samimi ve yakın olur birbirlerine diye. Arkadaşlar oltam var sandım ve oltalı gibi vurdum. Evet. Dur dur, blok bug'da kaldı. Tamam, çok iyi. Şu PvP'mizi de atalım burada, ölürsek ölelim, videomuzu bitirelim. Okulum olduğu için bugün hafta sonu okuldan geldiğim bir 2 saat oldu. Videoyu başına oturuyorum. Video çok sık gelmiyor biliyorum. Bunun da sebebi okuldur arkadaşlar. Bizleri tek bir şey ayırıyor lan. Konuşamadım. Lan bu nasıl bir bug? Bu nasıl bir bug beyler? Ben öyle bug'ı... Neyse. Videoda küfür yok arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız bilgilendirmiş bizi. Kanka videoda küfür etme, para kazanman açıldı mı para kazanamazsın. Kanalın sarı dolar yer sürekli. Falan filan. Neyse bu videomuz böyle olsun. Lonca'ya gelmeyi kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar loncamızın içinde 153 kişi var. Bizler de şöyle bir lonca mesaj videodayım. Sağ yazın. Beler yazın. Mesela kim cevap verirse, şu anda bu saatte okulda olan arkadaşlarımız da var. Şimdi o adam nerede, onunla bulalım da keselim. Mesela Sprak ve İbrahim Çınar bizlere selam çaktı. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımızı da ben aldım loncanın içine. Video 31 diyor Berkay Tekser. Halbuki bilmiyorlar lonca tanıtımının içinde olduklarını. Sıcak falan yazıyorlar. Eğlenceli ya. Sarıyor lonca. Gelmeyi unutmayın kesinlikle. Evet, çok güzel bir şekilde de win aldık. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Açıklamada her şey var. Kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.